Neredeyse sabah olacak Erdem be.
Ve sabah ne kadar da yakın değil mi?
Lut kavmini yok etmeye giden melekler söylemedi mi onu?
Hmm.
Ve sabah ne kadar erken olacak değil mi? Ama biz dua edelim. El açıp yalvaralım. Zihinlerini Lut kavminden beter ifade ettikleri bu çocuklara acısın Allah. Ve bu kavme yakın olan sabah gibi olmasın sabahımız. Hadi kalk. Eminim karın daha uyumamıştır. Hadi git de dua etmesini söyle. O bir anadır artık. Anaların duası perdesiz kabul olunur.
Peki babam. Peki. Sabah ola hayrola. Aziz Allah. Ey bizim sabır yüklü toprağımızın kutsal ağacı. Sen bize hayatsın, umutsun mezarlar kadar derin. Bizi tutan bir şey varsa dirilten o sensin. Üzerinde uyuduğumuz yavru kuşların tüy renkli sıcaklığı. Ey damarlarımızda donan buz yüklü heykeller beldesinden. Yıkıntılar sonrası sığındığım şefkat anası. Ey dağları yerinden oynatan ses. Ey mermeri toz eden rüzgar. Ey alemi donatan ışık. Toprağa can veren. Merhamet et bize. Merhamet et.